Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eski Püskü Oyunlar serimizin üçüncü bölümünü çekeceğim. Ee, biraz gecikti ee, ama şunu söylemem gerekirse telefonda pek eski püskü oyun bulamıyorum. O yüzden e, bilgisayarda yapmaya karar verdim. Ee, öyle olursa da en az sizden beş like bekliyorum yani. Bu kadar az yani, bu kadar da verin yani. Zaten abonelerimiz gitmiş bayağı bir tane. O yüzden abone olursanız da sevinirim. Bu bölümün devamını da istiyorsanız. Neyse, ilk oyunumuza geçelim. Şimdi bu üç D Maze var burada. Bunu yapmayacağım çünkü eski oyun değil. İsterseniz yorumlara yazın, sonra yaparız. Şimdi kendi <laughs> video yapıyoruz. Evet, ne yapacağız? Bunu buraya koyacağız. Oğlum ben bu oyunu böyle bilmiyordum lan. Nasıl bir oyunmuş lan? <laughs> Şunlara bak. Biraz yani eski bir oyun yani bu. Evet, başka ne koyayım oğlum, ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Neyse hallederiz. Böyle bir şeyler koydum. Ha. Ama bunun üstten bir şeyler gelmesi lazımdı. Bu yeni olanı herhalde. Ve tamamlıyoruz böyle bunları. Şuraya mı koysam? Aynen. Şöyle şöyle de şuraya koyalım. Ya yorumlara da yazın istediğiniz eski püskü oyun varsa. Ah, yaptım. Hiçbir şey anlamıyorum şu an arkadaşlar. Devam ediyoruz yapmaya. Ya belki bu seri seri değil de bu bölüm sıkıcı olabilir. Çünkü pek güzel oyun bulamadım. Başka bir tane buldum ben şey. Ee, neydi ya? İşte labirent, başka bir tane labirent buldum. Heh. Şöyle koysak. Aynen, bunu da böyle koyuyorsak. Yok, olmaz. Şöyle koysak. Bu buraya sığmıyor. Üste koyalım. En üste kadar çıkarmamaya çalışacağız. Aynen, çözdüm. Ama koyacak yer yok. Kaybettik galiba. Ha, küçükleri bir deneyelim. O. Kırdım, tamam. Evet, bunu da kırdım. Ha, herhalde mor olan mı? Hangi renkse o olanı zaten gösteriyor ya. Bırak şu işleri. Kaybettim. Dırırı. Neyse, e, sıralama mı bu? Ya bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir sorun olmuştu. Yeniden oynayalım. Şunu şöyle, şöyle buraya koyalım. Hmm, şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Bir de bunun yukarıdan böyle geleni vardı. Ben o sanıyordum. Yani bu pek eski bir oyuna benzemiyor ama neyse. Şimdiden özür dilerim. Belki bu da eğlenceli olabilir ya. Bir de e, şey var.
Bir tane de labirent oyunumuz var. Onu beş dakika oynarım onu. Sonra labirente geçeriz arkadaşlar. Evet. Koyalım geri. Şunu şuraya. Ha, yok. Bu buraya sığmıyor. E, hiçbiri sığmıyor. Ne yapacağız? Ha, bu buraya sığıyormuş. Tamam. Şunu mor renk yok. Ha, şöyle koysak. Oluyor. Aynen. Bunu buraya koyalım. Bunu nereydi? Buraya mı koysun? Ha. Ama bu oyun nasıl bir şeymiş ya? Ha. Bomba koyduk. Bomba gibi koyduk. Ben beceremedim. Aa, kaybettik yine. Ben bu oyunu hiç yapamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuza geçelim. Bu daha keyifli olacağını düşünüyorum. Mazes More. Herkesin yani klasik labirent oyunu. Evet. Klasik diyelim. Ben biraz oynadım. Birinci levelden başlıyorum sizin için. Evet. Çok kolay bir labirent. Dur. Lan göremiyorum. Bir dakika. Şimdi ben kafadan hesaplayayım. He, hesapladım. Tamam. Şuradan böyle. Tamam. Diğer levelimize geçelim. O. Sanki benim oynadığım level böyle değildi ya. Ha, ben çözdüm. Tamam, şuradan böyle. Böyle çık şuradan. Hayır hayır hayır, yanlış gittim. Heh, şuradan böyle çık. Böyle git. Hani şöyle git, böyle git. Evet, üçüncü levele geçelim. Ben zaten bu oyunların bazıları aynı kendi blok gibi e, şey oluyor. E, başka oluyor gösterdiğinden. O yüzden ben bir şüpheye düştüm. E, bir dakika. Ya geri git ha. Şunu şöyle getirsek. Bunu da böyle atsak. Hemen kendisi gidiyor ya zaten. Evet. Başka ne yapabiliriz? Dur bir dakika ya. Düşüneceğim bir yerinde kalır. Şimdi buradan çıksak. Şöyle gelsek. Olmaz galiba. Bakayım. Heh, buldum. Ama bir dakika. Oradan çıkacağız. Öyle geleceğiz aynen. Buradan heh, tamam yaptım. Ben kafadan yapıyorum hiç. Sonra hallediyoruz. Aynen. Kendisi geliyor ya.
Gittikçe zorlaşıyor klasik labirent oyunları gibi. Evet, önce bir kafadan. Size de böyle labirent oyunlarında bence böyle yapın. Heh. Ya böyle daha iyi oluyor. Baksana hızlı gidiyor, sen bir şey yapmıyorsun. Üçüncü levele geldik. Evet. Oo, bayağı bir küçülmeye başladı harita. Şimdi bozdu kişi. Şimdi düşünemiyorum, dur. Oğlum çok zor. Şimdi buradan gitsek. Allah Allah. İnsanın bir kafası da karışıyor yani. Heh, buldum. Galiba. Bakayım. Aa. Aynen çözdüm. Yanlış mı gittik ha? Yanlış gittik, dur. Şöyle gitsek. Aynen şöyle. Kendisi ulaşıyor ya. Bu nasıl bir şeydir? Hı. Vay be. Ee, bunu kolay yapmışlar, tamam. Dur, buradan değil. Hayır hayır, buradan değil. Buradan değil. Heh. Evet şöyle. Evet böyle. Dördüncü levele geçelim. Videomuzu da burada bitirelim zaten. Evet. Şöyle gideceğiz. Aa, hiç düşünmedim ya. Dur. Geri gitser misin? Kardeşim geri gider misin? Heh. Tamam. Önce şöyle gitsek. Aynen bizim dediğimiz yoldan gitsek yok olmuyor. Oradan gitsek şöyle. Lan nereden var? Bizim dediğimiz yoldan olmuyor. İnsanın bir başı da dönüyor. Şöyle gitsek. Şöyle şöyle. Heh, buldum vallahi buldum ya. Ee, şöyle gitsek. Olmuyor. Lan. Ha, ha buldum buldum tamam. Karışmaya gerek yok. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Dokunmadım bile. Hmm. Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada bitirelim. Dediğim gibi beş like bekliyorum sizden. Ee, eğer atarsanız bilgisayara geçeceğim. Zaten e, belki yarın gelir bu video. Yani yine günde bir yapmaya çalışırım videomu. Bu seriyi bitirelim. Sonra e, hangi seriyi çekmek istiyorsanız e, bana yazın. Ben hemen e, söylerim. Bu arada kanalımın adını değiştirdim. Ona da bir bakarsınız. E, neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.